Valim, çok değerli kaymakamım, rektörüm, garnizon komutanım, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, değerli İl Emniyet Müdürüm, Ağır Ceza Reisim, İlçe Emniyet Müdürüm, Jandarma Komutanım, İl Spor Müdürümüz, değerli hocalarım, dekanlarım, değerli protokol üyeleri, sevgili velilerimiz, çok değerli kardeşlerim, hepinizi canı gönülden kutluyorum. Mezuniyet töreninize hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Evet, ilk mezuniyet törenine 2019 senesinde katılmıştım. İlk belediye başkanlığımda, ilk seneydi. Tabii ondan sonraki süreçte pandemiyle beraber mezuniyet törenlerini gerçekleştiremedik. Tabii gerçekleştiremedik ama aradan geçen bu 3 senede üniversitemizde çok ciddi ve güzel işler yaptık. Belediye olarak üniversitemizin iliminden, biliminden faydalandık. Birçok işbirliği protokoller yaptık. Öğrencilerimizle beraber Bandırma'nın trafiği olsun, anketler olsun çok güzel çalışmalar gerçekleştirdik. Tabii üniversitemiz yeni bir üniversite. 2015 senesinde kurulan, Türkiye'de 3 tane ilçenin olduğu ilçelerden bir tanesinin sahibiyiz, başkanıyız. Yani bugün Türkiye'de 3 tane ilçede kendi üniversitesi var. Ben gerçekten burada belediye başkanlığı yapmaktan çok onur ve gurur duyuyorum. Tabii bu geçen 3 süre boyunca sizin evlatlarınıza, sizin çocuklarınıza, kendi çocuklarımız, kendi evlatlarımız gibi en iyi şekilde, en güvenli şekilde, en sosyal şekilde, en demokrat şekilde güvenlikleri olsun, okula gitmeleri, gelmeleri olsun, ulaşımları olsun, barınmaları olsun. Belediye olarak, Büyükşehir Belediye'miz olarak, kaymakamlığımız, ilçe jandarma ve emniyetimiz olarak işbirliği içinde çalışmalar yaptık. Tabii bugün hepiniz gerçekten çok gururlusunuz. Kardeşlerim, arkadaşlarım çok gururlular. Çünkü bugün mezun olup tekrardan hayata atılacaklar. Biz yerel yönetim olarak her zaman onların yanında olmaya çalıştık ve bundan sonraki Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nde okuyacak öğrencilerimizin de yanında olmaya devam edeceğiz. Ben öncelikle rektörüme çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten kendisi çok güzel işler yaptı. Yani Bandırma'da bugün 7 senelik bir üniversitede gerçekten üniversitede açılacak bölümler olsun çok ciddi ve güzel çalışmalar yapıyor ve imza atıyor. Valimize, kaymakamımıza, büyükşehirimize, bakanlıklarımıza Bandırma'ya verdikleri değerlerden dolayı ben gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü üniversitesi olan kentler gelişir. Üniversitesi olan kentler büyülür. Çünkü bir ilimin, bir filmin, bir ilimin, bilimin o şehirde olması o şehrin güzelleşmesini sağlıyor. Bugün Bandırma'da 20 bine yakın Biraz önce rektörüm söyledi, öğrencimiz var ve her sene daha da artarak büyüyen bir üniversitemiz var. Olabildiğince biz yerel yönetim olarak tüm kaynaklarımızı öğrencilerimizin daha iyi şartlarda olabilmeleri için aktarmaya da çalışıyoruz. Ben tabii şimdi değerli veliler, sevgili büyüklerim, sizin evlatlarınız bizim evlatlarımız, sevgili kardeşlerimin hepsi birer Bandırmalı oldular. Hepsi birer Bandırmalı oldular. Hepsi birer Bandırma sporlu oldular. Hepsi Bandırma Poyraz'ının rüzgarının çocukları oldu. Ben tekrardan hepinizi kutluyorum. Bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyorum. Allah her şeyi gönlünüze göre versin diyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.